Bebeğinizin emeklemekte ve yürümekte gecikmesinin sebebi yalnızca motor problemlerden kaynaklı olmayabilir. Harekete artmış tepkiselliği olan bebekler vücutlarını harekete karşı sabit tutmakta zorlanırlar. Hareketi planlamak ve konum değiştirmek onlara karmaşık ve korkutucu gelebilir. Bu nedenle istediği nesnelere, gördüğü nesnelere, oturduğu yerde kalçasını kaldırmadan uzanmayı tercih eden, pozisyon değişimini kabul etmeyen, emeklemeye, tummy time yapmaya ve bez değişimi sırasında sırt üstü yatırılmaya karşı direnç gösteren bebeklerimiz olabiliyor. Bu bebekler için hareket bir tehdit gibi algılanır. Vestibüler sistem denge ve hareket sistemidir. İç kulakta bulunan ve beynimize hareket, denge ve yer çekimi hakkında bilgi gönderen duyu sistemidir. Bebek başını hareket ettirdiğinde ya da vücudunu bir pozisyondan başka bir pozisyona geçirdiğinde bu sistem devreye girer. Vestibüler sistem sayesinde bebekler başlarının neye döndüğünü, ayakta mı yoksa yatar pozisyonda mı olduklarını ve hareket ettirildiklerinde vücutlarının nasıl tepki vermesi gerektiğini öğrenirler. Bebeğin hem çevreyi keşfetmesini hem de güvenli bir şekilde hareket etmeyi öğrenmesini sağlar. Gelişimi desteklenen bir vestibüler sistem, bebeğin emekleme, oturma, yürüme ve merdiven çıkma gibi hareketlerde daha dengeli ve güvenli olmasını sağlar. Proprioseptif sistem ise vücut farkındalığıdır. Kaslardan ve eklemlerden gelen bilgileri vücudumuzun nerede olduğunu, ne kadar kuvvet uyguladığımızı ve nasıl hareket ettiğimizi beynimize bildirir. Bir bebek elleriyle nesneyi kavradığında, emeklerken kollarını kullandığında, vücudunun pozisyonunu her değiştirdiğinde bu sistem devreye girer. Bu sayede bebekler vücutlarını daha bilinçli kullanmayı, hareketlerini kontrol etmeyi öğrenirler. İki sistem de birlikte çalışarak bebeğin hem çevreyi keşfetmesini hem de güvenli bir şekilde hareket etmeyi öğrenmesini sağlar. Eğer bebeğin duyusal olarak vestibüler sisteminde bir hassasiyeti veya vücut farkındalığında yetersiz bir durum mevcutsa bebeğin temkinli bir bebek olarak görünmesine sebep olur. Biz uzmanların siz değerli ailelerden istediği şey şudur. Bebeklerimizin savunucu veya kaçınmacı hareketlerini gözlemlediğinizde güvenli sınırlarda minimal stres ile onların deneyimden mahrum kalmasını engellemek, onlara güvenli sınırlar içerisinde destek olmanızı isteriz.